Hepinize merhaba arkadaşlar. Şöyle buradayım. Çok size bakamayacağım çünkü şu an direksiyon başındayım. Şu küçük bisikletlerden kullanıyoruz annemle. Şu an Şile'deyiz ve şu an denizin yakınındayız. Gerçekten çok güzel bir yer. Biz ilk önce restoranta gitmiştik. Oraları çekecektim ama çekemedim. Sonra işte böyle bir güzel ormanımsı bir yere geldik böyle. Yarı orman, yarı park diyelim size. Böyle bir yer. Çok güzel. Şimdi geçelim biz. Böyle bir yer arkadaşlar. Şöyle anlayalım şunları.
Var mı söyleyecek bir şey?
Valla Şile çok güzel ve balıklarını evet.
Tavsiye ediyor muyuz? Balıkları beğendin mi?
Evet. Bir de dil balığı harika arkadaşlar. Size öneriyorum çünkü çok çok güzel.
Levrek daha güzel değil mi?
Levrek de güzel, fark etmiyor. Şuradan şöyle bir deniz atacağım. Canım şu an çok istedi.
At. Dön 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 dön. Çevir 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 çevir. Ay! Hepsini devireceğiz.
İyi, <laughs> iyi bir şey.
Kızım.
Sen de yapsana azıcık.
Bacaklarım ağrıdı. Üşüdün mü?
O zaman size görüşürüz mü diyelim. O zaman bay bay.